Benim tavsiyem işlere hiç başlamadan önce alabildikleri kadar eğitim almaları. Bu doğrudan eğitimler olabilir. Udemy gibi online eğitimler olabilir. Hiçbir şey yapamıyorlarsa YouTube'dan alakalı videolar izleyebilirler. Alakalı kitaplar okuyabilirler. En azından kulak dolgunluğu olması açısından faydalı olacaktır. İşte reklam nasıl verilir? Sosyal medyada olmalı mıyım, olmamalıyım, olursam nasıl olmalıyım? Bunları çok net bir şekilde kafanızda belirlemeniz gerekiyor. Aslında işin çok fazla ayağı var. Ben kurumsal SEO ayağından bahsettim ama sosyal medya üzerinden, yani hiç SEO'su olmayan, hatta Google'da olmayan ama Instagram üzerinden milyonlarca lira aylık satış yapan kişiler var, firmalar var. Haliyle bu tarz firmaları eğer sizin rakibiniz olacaksa ya da sizin sektörünüzle alakalıysa mutlaka incelemeniz gerekiyor. Onlar ne yapıyorlar? Neyi doğru yapıyorlar? Eğer rakip olacaksanız mutlaka onlardan bir sipariş verin. Gelen siparişe bir bakın. Nasıl göndermişler? Siparişi iade etmek istediği zaman nasıl davranıyorlar? Yani insanlar online taraftaki işleri çok basit görüyorlar genellikle. Ama arka tarafta baktığınız zaman başarılı olan firmaların başarılı olmaları için birçok sebep olabiliyor. Yani başarılı olan firmaya bakıyorsun. İade sürecinde sizi öyle bir his veriyorlar ki siz iade ediyorsunuz, hemen başka bir ürün alıyorsunuz firmadan. Çünkü bu firmaya ben artık güveniyorum diyorsunuz. İadede çok süreci çok başarılı yönetiyorlar. Siz iade aldığınız bir ürün sayesinde aslında yeni satışlar yakalayabiliyorsunuz. Bu mesela önemli bir ayrıntı. Yani sadece iade olayı bile. Kargo süresi çok önemli bir ayrıntı. Satacağınız ürüne göre kargonun aciliyeti çok fazla değişiyor olabilir. Örneğin siz bebek ürünü alan bir insana kargosunu 2 hafta sonra çıkıyorsanız o ürün artık kullanılmaz hale gelecektir ve parasını verdiği halde ya iade edecektir o kişi ya da bir daha sizden ürün almayacaktır. Siz eğer bebek ürünü satıyorsanız ertesi gün bunun kargosunu çıkmanız lazım en geç. Çünkü bebekler çok hızlı büyüyorlar. Siz 3 aylık bebeğe 3. ayında bu kıyafeti veremezsiniz. Haliyle orada ekstra bir dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı ürünlerde bu süre daha uzun olabilir. Kargoyu nasıl gönderdiğiniz çok önemli. Ben de sipariş veriyorum veya işte eşim de sipariş veriyor. Sipariş geldiği zaman içinden çıkan çok küçük bir çiçek parçası olabilir, hediye olabilir, not olabilir. İnsanı çok mutlu edebiliyor. Haliyle yapacağınız hamlelerde buraya da çok dikkat ediyor olmanız lazım. Yani kargoyu nasıl gönderiyorsunuz? Karşı tarafa nasıl bir deneyim sunuyorsunuz? Bunlara çok dikkat ediyor olmanız lazım.
Online satış tarzı bir iş yapmayacaksanız da yine yapmadan önce mutlaka işi çok iyi araştırmanız lazım. Bana en çok soru üniversite öğrencilerinden geliyor. Ne yapmalıyım diye. Ben de diyorum ki ne yapmayı düşünüyorsanız gidin düşündüğünüz şeye yakın bir firmada çalışın. Öncelikle bir işi öğrenin. Ondan sonra ne yapmak istiyorsanız karar verin. Çünkü bazen iş dışarıdan gözüktüğü gibi olmayabiliyor. Daha önce yaptığım projelerden birinde üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere şey yapıyordum, danışmanlık veriyordum ve şunu söylüyordum. Mesela avukat olmak istiyorum diye. Diyordum ki hiç adliyeye gittin mi? Yani adliyede olmak seni memnun edecek mi? Adliyeye gidip gelmek seni memnun edecek mi? Bunları biliyor olman lazım. Çünkü ömrün boyunca sen adliyede olacaksın. Yani avukat da olsan, savcı da olsan, hakim de olsan adliyede olacaksın. Haliyle sen adliye ortamını sevmezsen mutlu olman mümkün değil. Yani sadece hukuk istiyorum, işte avukatlık çok güzel bir meslek demek yeterli değil. Ya da doktor olacaksan hastane ortamında sürekli kalabilmeyi göze alabiliyor musun? Gibi onlarca kriter var. Aslında aynı şey iş içinde geçerli. Sonuçta biz burada bir meslek seçiyoruz, bir alan seçiyoruz. O alana hakim olmamız gerekiyor. Daha başlamadan hakim olmamız gerekiyor. Çünkü başladıktan sonra yeni şeyler tabii ki öğreneceğiz ama başlamadan önce ne kadar çok şey öğrenirsek o kadar az para kaybetmiş oluruz. Çünkü biz başladık, şirket kurmamız lazım. İşte 2000 lira kurulum masrafı, 1000 lira bilmem ne masrafı, Bağkur, SSK, SGK, vergi vesaire onlarca zaten size maliyet bilecek. Hiçbir maliyet bilmeden biz bu hazırlıklarımızı en azından bilgi anlamında yaparsak kaybedeceğimiz para daha az olacaktır. Çünkü siz firmanızı kurduğunuz zaman kurar kurmaz para harcamaya başlıyorsunuz. Yani satış yapsanız da yapmasanız da, dükkandan birisi girse de girmese de her ay siz kiranızı ödüyorsunuz, işte sigortanızı ödüyorsunuz, verginizi ödüyorsunuz. Bunların hepsini ödediğiniz için masraf başlamış oluyor. Sizin bilgi birikimini daha masraf başlamadan bir miktar yapmanız lazım ki daha az para kaybedebilin.